Merhaba, hoş geldiniz. Bu anlatıya başlamadan önce Kitap Felsefe kanalına abone olarak bu ve benzeri felsefi yolculuklarda bize katılabilirsiniz. Şimdi 18. yüzyıl Avrupa'sını bir düşünün. Aydınlanma çağı, aklın ve bilimin yüzyıllardır süren inançlara kafa tuttuğu o fırtınalı dönem. İşte tam bu entelektüel devrimin ortasında Baron d'Holbach diye bir düşünür, o zamanlar hayal etmesi bile imkansız bir şeye cüret ediyor. Tanrısız bir evren. İşte bunu anlattığı Doğanın Sistemi adlı eserini kaleme alıyor. Bu, inanın bana sadece bir kitap değildi. Varoluşu baştan sona maddenin ve hareketin sarsılmaz yasalarıyla açıklamaya çalışan cüretkar bir manifestoydu.
Ve D'Holbach lafı hiç eğip bükmüyor. Kitabına adeta bir tokat gibi inen bu cümleyle giriyor konuya. Bu öyle basit bir eleştiri falan değil. Bütün teolojik sistemleri, yani dinleri, hayalperestlerin ve fanatiklerin cahillere dayattığı masallar olarak tanımlıyor. Daha ilk cümleden kitabın tonu belli oluyor. Bu sakin bir felsefi tartışma olmayacak. Bu, kurulu düzene karşı açılmış entelektüel bir savaş ilanı.
Peki, D'Holbach bu inanılmaz cüretkar iddiasını neye dayandırıyor? İşte yol haritamız bu. Gelin onun materyalist evrenine adım adım dalalım. Önce hurafelerin kökenine ineceğiz, sonra doğanın o muazzam makinesini, o makinenin içindeki insanı, tanrısız bir ahlakın mümkün olup olmadığını ve nihayetinde korkusuz bir yaşam olasılığını keşfedeceğiz.
İlk durağımız hurafelerin sisi. D'Holbach, işe binayı temelinden sökmekle başlıyor ve o can alıcı soruyu soruyor. Tanrı fikri de nereden çıktı? Verdiği cevap hem çok basit hem de çok sarsıcı. Her şey doğayı anlamayan insanın o ilkel korkusundan doğdu.
Bir anlığına gözünüzde canlandırın. Güneşin neden doğduğunu, şimşeğin neden çaktığını, depremin neden olduğunu bilmeyen ilk insanlar. Onlar için doğa, devasa, ne yapacağı belli olmayan korkutucu bir güçtü. İşte D'Holbach'ın kilit tezi tam da burada devreye giriyor. Anlam veremedikleri her olay karşısında hissettikleri o saf dehşet, onları bu olayların arkasında bilinçli, hayali güçler aramaya itti.
Bakın, hurafenin doğuşu adım adım nasıl gerçekleşiyor. Önce şaşırtıcı bir doğa olayı, mesela bir volkan patlaması. Ardından gelen dehşet. Zihin bu korkutucu boşluğu doldurmak için hemen hayali bir neden yaratıyor ve en iyi bildiği şeyi yapıyor. Bu nedene öfke, irade gibi insani özellikler yüklüyor. Yani volkan patlaması bir anda dağın öfkesi oluveriyor. Peki öfkeli bir gücü nasıl yatıştırırsınız? Hediyelerle, yani kurbanlarla, yalvarışlarla, yani dualarla. Ve işte tanrılar insanın kendi korkusunun aynasındaki bir yansıması olarak böyle doğuyor.
Peki, tanrıları, ruhları, hayaletleri bu denklemden tamamen çıkarırsak geriye ne kalır? D'Holbach'ın cevabı çok net. Büyük bütün, yani doğanın kendisi.
Onun felsefesinde doğa, dışında hiçbir şeyin olmadığı, kendi yasalarıyla tıkır tıkır işleyen devasa ve kendi kendine yeten bir sistemdir. İşte D'Holbach'ın doğa tanımı bu. Bu, onun bütün felsefesinin temel taşı. Doğa, diyor, basitçe maddenin çeşitli bileşimlerinin ve o maddenin hareketlerinin toplamıdır. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Var olan her şey ama aklınıza gelebilecek her şey bu sistemin içindedir. Ne üstünde bir tanrı vardır ne de dışında bir ruhlar alemi. Bu tanım, doğaüstü denen fikre kapıyı sonsuza dek kapatıyor. Bu materyalist evrenin kuralları da oldukça basit aslında. Her şey maddeden oluşur ve bu madde sürekli, durmaksızın hareket halindedir. Bu hareketler de öyle rastgele değil, zorunlu ve sabit yasalara tabidir. Ve en önemlisi, hiçbir şey yaratılmaz veya yok olmaz. Sadece form değiştirir. Evren, parçaları sürekli yer değiştiren dev bir makineden farksızdır. Eğer evren dev bir makine ise ve her şey maddeden ibaretse, peki ya biz? Biz neyiz? Düşüncelerimiz, duygularımız, bilincimiz ne o zaman? İşte D'Holbach burada felsefesinin en radikal, en tartışmalı alanına giriyor ve geleneksel ruh kavramını tamamen yıkıp insanı yani makineyi yeniden masaya yatırıyor. Karşımızdaki bu tablo aslında iki dünya arasındaki uçurumu gösteriyor. Teolojik görüşe göre ruh bedene misafir olarak gelmiş, ölümsüz, gizemli bir varlıktır. D'Holbach ise tam tersini söylüyor. Ruh dediğimiz şey, diyor, beynin bir işlevinden başka bir şey değildir. Tıpkı karaciğerin safra üretmesi gibi beyin de düşünce üretir, o kadar. Ölümlüdür ve maddenin yasalarına tamamen tabidir. Yani gizemli bir töz değil, biyolojik bir sonuçtur. Bu fikrin devamı daha da çarpıcı. Diyor ki, doğuştan gelen hiçbir fikir yoktur. Zihnimiz dünyaya boş bir levha olarak gelir. Gördüğümüz, duyduğumuz, tattığımız her şey beynimizde fiziksel bir değişiklik yaratır, bir iz bırakır. Aşk, nefret, zeka gibi en soyut sandığımız kavramlar bile aslında duyularımızla edindiğimiz deneyimlerin birer sonucudur. Hayat o boş levhayı doldurur. İşte D'Holbach'ın determinizm fikrine, yani her şeyin bir neden-sonuç zincirine bağlı olduğunu anlattığı o meşhur örnek. Libya'da başlayan bir fırtına, rüzgarlarla Avrupa'ya taşınıyor, orada bir insanın, belki de bir kralın mizacını, ruh halini etkiliyor ve o ruh haliyle alınan tek bir karar milyonlarca insanın kaderini değiştiriyor. Bu günümüzdeki kelebek etkisinin felsefi bir ifadesi aslında. Bu tesadüfe ve özgür iradeye yer bırakmayan, kırılmaz bir nedensellik zinciri. D'Holbach bu fikri şu sözlerle özetliyor. İnsan zorunlu olarak hareket eder. Yani özgürce verdiğimizi sandığımız her karar aslında beynimizi daha önce etkilemiş sayısız nedenin, dürtünün ve olayın zorunlu bir sonucudur.
Kısacası onun sisteminde özgür irade dediğimiz şey bizim kendimize anlattığımız tatlı bir yanılsamadan ibaret. İşte şimdi en çetin, en zorlu soruya geliyoruz. Eğer Tanrı yoksa, özgür irade bir yanılsamaysa, o zaman ahlak diye bir şey nasıl olabilir ki? Yani bizi birbirimizi boğazlamaktan alıkoyan nedir? D'Holbach bu sorunun cevabını gökyüzünde değil, yeryüzünde, insanın kendi doğasında arıyor.
D'Holbach'ın ahlaki sisteminin motoru tek bir kelime: çıkar. Ama durun, bu hemen aklınıza gelen o kaba bencillik değil. Bu, her canlının doğasında olan en temel güdü, kendini koruma ve mutlu olma arzusu. Ona göre yaptığımız her eylemin, en fedakar görünen davranışlarımızın bile temelinde bu yatar.
Peki bu çıkar nasıl oluyor da ahlaka dönüşüyor? Şöyle, İnsan zamanla tek başına mutlu olamayacağını deneyimleyerek öğrenir. Diğer insanlara ihtiyacı vardır. İşte bu noktada erdem, kendi türüne yani topluma faydalı olan davranış haline gelir. Neden? Çünkü toplumun faydası dolaylı yoldan kişinin kendi faydasıdır. Kötülük ise başkalarına ve en sonunda yine kişinin kendisine zarar veren şeydir. Yani ahlak ilahi bir emir değil, sosyal bir matematiktir. Ve bu ahlak anlayışı bizi doğrudan siyasete taşıyor. D'Holbach için adil bir toplum, üyelerinin ruhlarını kurtarmaya çalışan bir toplum değil, bedenlerini doyuran, onlara güvenlik ve özgürlük sağlayan bir toplumdur. Öncelik öteki dünya değil, bu dünyadır. Ve geldik son durağımıza. Tanrı'yı, ruhu ve özgür iradeyi bir kenara bıraktıktan sonra en büyük insan korkusuyla yani ölümle yüzleşiyoruz. D'Holbach'a göre onun materyalist felsefesi bizi tam da bu korkudan özgürleştiren şeydir. Onun için ölüm bir yargılama anı ya da bilinmeze açılan bir kapı falan değil. Sadece fişin çekilmesi, bilincin kapanması. Ölmek, düşünmeyi, hissetmeyi, zevk almayı, acı çekmeyi bırakmaktır diyor. Bu ne demek? Acıların da sonu demek. Bu düşünce bir yandan ne kadar ürkütücü olsa da bir yandan da ne kadar teselli edici, değil mi? Bu slayttaki fikir ise felsefenin rolünü yeniden tanımlıyor. D'Holbach için felsefe bir ölüm meditasyonudur. Ama amacı yas tutmak ya da kederlenmek değil, bizi o kaçınılmaz sona alıştırmak ve dinin yarattığı cehennem gibi sahte korkuları zihnimizden söküp atmaktır. Akıl, korkuya karşı en iyi panzehirdir diyor. Ve sonuç, D'Holbach'ın bize sunduğu yol haritası bu. Mutluluk, gökyüzündeki tanrıları yatıştırmakta değil, yeryüzündeki boş hayallerden vazgeçip doğayı anlamakta ve aklımızı kullanarak bu dünyada daha iyi bir toplum inşa etmekte yatar. Odak noktamız öbür dünya değil, bu dünya olmalıdır. Ve D'Holbach bizi neredeyse 250 yıldır yankılanan o devasa soruyla baş başa bırakıyor. Erdemi ve mutluluğu bulmak için gerçekten de gökyüzüne bakmamıza gerek var mı? Yoksa aradığımız cevap en başından beri ayaklarımızın altındaki doğada ve kendi aklımızda mı gizli? İşte bu, doğanın sisteminin bize bıraktığı en büyük miras ve aynı zamanda en zorlu sınav.